Bolu'da yüksek kesimlerde yağmur ve yoğun sis etkili oluyor. Özellikle D yüz Karayolu, Bolu Dağı kesimi Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde sis sebebiyle sürücüler zor anlar yaşadı. Görüş mesafesinin yer yer yirmi metreye kadar düştüğü Bolu Dağı'nda sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarılıyor. Öte yandan Kaynaşlı Kavşağı'ndan Abant Kavşağı'na kadar TEM otoyolunda çalışma yapılmasından kaynaklı Bolu Dağı'nın D yüz geçişinde sürücüler yoğunluk oluşturuyor.